Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız coinleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün H N T, Solana, Alice, M BOX ve X R P'nin analizini yapacağız. Öncelikle H N T ile başlayalım. Şimdi H N T'nin öncelikle King Kong sinyallerine bakalım. King Kong şöyle bir Kasım, Ekim-Kasım ayından itibaren on sekiz dolardan aldırmış. elli sekiz dolarlara kadar tırmanmış. Sonrasında kırk altı dolardan sattırıyor gördüğünüz gibi. Düşüş yükselirken tekrardan otuz dolardan aldırıp otuz dokuz kırk dolarlardan tekrardan sattırıyor. Şu an en son sat sinyali mevcut. Şu an yirmi yedi dolara kadar düşmüş. Günlük periyotta King Kong al verdikten sonra yeni bir yükseliş gelebilir. Ortalamalarına baktığımızda şu an çok güçlü bir E M A iki yüz direnci olduğunu görüyoruz. Şu lacivert ortalamamız iki yüz günlük ortalamadır. Bu bir direnç olarak çalışıyor. Yani yirmi yedi nokta beş dolar seviyesini yukarı kırmayı başarırsa E M A iki yüz geçilecek ve bir sonraki E M A yirmi bir direncine doğru yirmi dokuz nokta bir dolara doğru hareket edecektir. Ama bu direnci geçemediği takdirde yirmi yedi buçuklardan satış yiyip tekrardan düşme ihtimali de mevcut. Bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Bunun yanında Ichimoku S Ar'a baktığımızda parabolik S A R şu anlık pozitif günlük periyotta noktalar mumların altında. Tenkan-sen ortalaması mavi ortalama dokuz periyotluk bir ortalamadır. Bu ortalama geçilmiş ama E M A iki yüz direnci var karşısında. E M A iki yüzü geçtikten sonra da şurada gördüğümüz kahverengi Kijun-sen direnç olarak karşısına çıkacaktır. Bu da otuz iki nokta dört seviyesinde. Bunu da bir yere not edebilirsiniz. Fisher gördüğünüz gibi pozitifte, şu dipteki çıkıştan itibaren pozitife geçmiş. M A C D de yeni pozitife geçmiş. Kesişim gelmiş. Dediğim gibi şu an takip edilmesi gereken <clears throat> E M A iki yüz direncinin geçilmesi ve King Kong'un mutlaka buy sinyali vermesi gerekiyor. Bu sinyaller takip edilmeli. Solana'ya baktığımızda King Kong'a. Şimdi Solana şuradaki düşüşte King Kong bakın yüz yetmiş yedi dolardan sattırmış. Sat sinyalini vermiş. Bu sinyali takip edip yüz yetmiş yedi dolardan satanlar şu an seksen doksan dolardan toplama fırsatını elde ettiler. Tabii King Kong, e, mutlaka buy sinyali vermesi gerekiyor tekrardan alınması için. Yukarıya dikine bir çıkış gelir mi? Dikine bir çıkış zor ama tepki çıkışları gelip tekrardan yatayda bir dip formasyonu yapma çalışmasına girebilir. Al sinyalini görmemiz gerekiyor. Tüm ortalamaların altında E M A beş kırılmış. Şu an karşısında en yakın direnci yüz dolarda E M A dokuz direnci var. yüz dolardaki bu direnci de kırmayı başarırsa E M A yirmi bire doğru yüz on sekiz dolara doğru tırmanabilir arkadaşlar.
Fisher pozitife geçmiş, mavi ortalama kesmiş. M A C D'de de kesişim gelecek gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şurada yukarıya doğru mavi turuncuya doğru yönelmiş. Burada da bir pozitif sinyal olursa yukarıya doğru tepki çıkışları gelebilir. Bunun takibi yapılmalı Solana'da. Gördüğünüz gibi sert bir düşüş var. Bu düşüşten sonra dikine bir çıkıştansa yatayda bir formasyon dönemi geçirmesi çok daha mantıklıdır. Şu şekilde belki de daha da düşük seviyelere düşüp bir, e, toboya, e, yatması gerekiyor. Ya da bir çanak formasyonuna yatması gerekiyor. Takibini yapmak gerekir arkadaşlar günlük olarak. Alice'in durumuna bakalım. Fisher pozitifte, M A C D'de de bir pozitiflik gelecek gibi gözüküyor. Yukarı yönelim mevcut. Ortalamalarına baktığımızda E M A beşi geçmeye çalışıyor şu an. Tam E M A beş direncinde. Eğer buraya geçmeyi başarırsa E M A dokuz yedi nokta iki dolar, yedi nokta üç dolar seviyesinde de bir direnç karşısına çıkacak. yedi nokta üç dolar kritik seviye. Bu seviyeye geçmeyi başarırsa çünkü sekiz nokta yedi dolara kadar tırmanabilir. Bu takip edilmeli. Fisher M A C D pozitife geçmek üzere. King Kong'a baktığımızda dört saatlikte bakalım. Şimdi dört saatlikte tepedeki bakın gördüğünüz gibi ilk düşüşte sat sinyali gelmiş on bir dolarda. Şurada tepki çıkışında aldırmış, tekrardan sattırmış, birbirini nötrlüyor. on bir dolardan sonra beş nokta yedi dolara kadar geri çekildiğini görüyoruz. dört saatlikte al sinyali gelmiş. Ee, tekrardan sat gelirse mutlaka temkinli olmak lazım. dört saatlikte de şu an geçilmesi gereken en yakın direnci E M A elli, yani yedi nokta üç dolar mutlaka yukarı kırılmalı. yedi nokta üçe kadar tırmanıp buradan satış yerse burası teknik stoptur arkadaşlar. Çünkü burası güçlü bir dirençtir. E M A elli geçilirse sekiz nokta dört dolara kadar tırmanabilir. Bu da aklınızda olsun ALICE için. M B O X'a bakalım King Kong'la. King Kong M B O X'ta bakın şu tepede üç nokta dokuz dolarda sattırmış. Tuzak bir al ve sat nötrledi. üç nokta dokuz dolardan sonra iki nokta üç dolara kadar düşmüş. Burada tırmanırken aldırmış. Tekrardan sat al sat. Birbirini nötrleyen yan yana sinyaller mevcut. En son sinyal al. Ama bunun ortalamalarına baktığımızda geçilmesi gereken önemli bir E M A elli direnci var. Bu direnç de iki nokta sekiz dolarda. Yani M B O X iki nokta sekiz dolara yukarı kırmadıkça teknik alım yapmak mantıksızdır arkadaşlar. Mutlaka bu direnç geçilmelidir. Sabırlı olmak lazım. Tabi dipten toplayıp uzun vade bekleyecek kişiler için de seviye çok önemli değil. İstediğiniz seviyeden toplayabilirsiniz. Günlükteki ortalamalarına baktığımızda geçilmesi gereken ilk direnç iki nokta altmış üç dolar. Orası da geçilirse iki nokta yetmiş altı dolar direnci karşısına çıkacak. Bu dirençlerin geçilmesi halinde E M A yirmi bire kadar üç nokta otuz dolara kadar tırmanış gelebilir. M B O X'ta bu seviyeler mutlaka takip edilmeli.
Ve, e, ortalamalar geçildiği zaman kademeli olarak alımlar yapılmalıdır. X R P'ye bakalım. King Kong X R P için tırmanırken aldırmış, düşerken sattırmış, tuzak sinyal ve en sonunda şu an sıfır nokta altı dolar seviyesinde. King Kong al sinyali vermeden alış yapmak çok doğru olmaz. Mutlaka al sinyalini beklemek lazım. Bunun yanında Fisher pozitifte, M A C D de pozitife dönmek üzere. Ortalamalarına baktığımızda geçilmesi gereken önemli bir direnç var. Karşısında E M A beş direnci sıfır altmış bir dolar seviyesinde, sıfır altmış ikilerde, sıfır altmış iki kırılırsa sıfır altmış üç. Asıl kırılması gereken direnç de sıfır altmış sekizdeki E M A yirmi bir. Bu dirençler geçildiğinde teknik alım yapılabilir ama bu dirençler geçilmeden alım yapmak çok doğru olmaz. Mutlaka bu direnç seviyelerini, seviyelerini ve King Kong sinyallerini takip edin. King Kong tekrardan al sinyali verirse teknik olarak alım yapılabilir. Ama dikkat edilmesi gereken en önemli kural, sat verdiği zaman da mutlaka satmak gerekiyor. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz coin ve hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analizlerde kullandığımız tüm stratejileri eğitimlerde sıfırdan anlatıyoruz. Yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.